AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum seçim mesaisini sürdürüyor. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde gazetecilerle bir araya geldi Kurum. Sohbet edildi. Renkli görüntüler vardı. Gazetecilere var mı bize söyleyeceğiniz diye sorunca arkadaşımız ATV Haber'den Samet Öztaylan basın mensupları olarak Marmaray'ı ücretsiz kullanmak istiyoruz dedi ve Murat Kurum bir söz verdi.
Çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Yaptığınız iş gerçekten çok kutsal.
Basın emekçileriyle buluştu, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.
Savaş oluyor, savaşa gidiyorsunuz. Deprem oluyor, depreme gidiyorsunuz. Yangın oluyor, yangındasınız. Milletimizin iyi gününde, kötü gününde hep sizler varsınız.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum adaylığının 3. gününde bu defa Zeytinburnu'ndaydı. Basın çalışanlarıyla bir araya geldi.
Yağmurda, çamurda, karda, kışta, soğukta ellerinizde kilolarca ağırlıktaki kameralarla, fotoğraf makineleriyle sizler bizim başımızın tacısınız. Halkın gözüsünüz. Dünya Gazeteciler Gününüzü tebrik ediyorum.
Konuşmasının ardından bu defa soruyu kendisi sordu. Basın mensuplarını tek tek dinledi.
Sizin var mı mesela bize söyleyeceğiniz?
Biz basın çalışanları olarak metrobüsü kullanıyoruz, metroyu kullanıyoruz ücretsiz bir şekilde ama Marmaray'a geldiğimizde biz de belli problemler yaşıyoruz.
Bu talep karşısında Murat Kurum'dan gazetecilere ulaşım ücretsiz olacak sözü geldi.
Şimdiden size sözünü veriyorum. Tüm gazetecilerimiz ulaşımı ücretsiz olarak kullanılacak.
Daha sonrasında tezgahın başına geçti, tek tek sıcak salep ikram etti.
Murat Kurum'un ilk durağı Zeytinburnu'ndaki Kültür Sanat Merkezi oldu. Burada gazetecilerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı ve şimdi hepsine tek tek salep ikram ediyor.
Salebi ne zaman içtin?
Ardından toplu bir hatıra fotoğrafı çektirdi. Başkan adayı Kurum'un diğer durağı ise Zeytinburnu'ndaki esnaflar oldu.
Hayırlı işler. Nasılsın, iyi misin?
Yolda yürürken bölge sakinlerinin de ilgisi yoğundu.
Nerede olağanüstü bir durum, orada Murat Kurum.
Murat Kurum ziyaretlerinin hemen ardından Zeytinburnulu sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldi.
İstanbul'da duraklama dönemi bitecek. Yeniden diriliş, yeniden yükseliş dönemini hep birlikte başlatacağız. Hani diyorlar ya, engelleniyoruz. Ya hep öyle diyorsunuz ama nerede engellendiğinizi bir söyleyemediniz. Asıl engelleyen sizsiniz. Zeytinburnu'nda ne kadar dönüşüm yaptıysak engellemek için elinizden gelen her şeyi yaptınız. İşte Abdi İpekçi, işte kentsel dönüşüm projelerimiz.
Seviyorum seni.